Öncelikle bu röportaj için çok teşekkür ediyorum. Ramazan ayı içerisindeyiz. Yarısına gelmek üzereyiz. Yardımlarımız kesintisiz olarak devam ediyor. Sosyal tesislerde kurulmuş olduğumuz aşevimizde günlük iki bin kişiye kadar e, yemek verebiliyoruz. Sıcak sıcak tüm insanlar, bakın onu belirtmek istiyorum. İhtiyaçlı ihtiyaçsız diye ayırmayacağım. Herkesi biz oraya bekliyoruz. Çünkü orası bir sofra buluşması. Zengin fakir diye ayrıştırmıyoruz. Orada gelip insanlar buluşabilirler. Tanımadıkları insanlara yemek paylaşabilirler. Ee, Ramazan ayı sonuna kadar da yemeklerimizi vermeye devam edeceğiz. Aynı e, sürece takriben diğer süreçte de bizim e, sıcak yemek ulaştırdığımız ailelerimiz var. Biz yine yemek pişirmeye, onlara aş vermeye, onların e, açlıklarını azaltmak için çalışmalarımız devam ediyor. Sosyal yardım anlamında Fethiye Belediyesi Başkanımız gerçekten bu konu çok hassas. Ben öncelikle insani yönü çok teşekkür ediyorum. Ee, inanın ateşten bir gömlek olarak ben bu vazifeyi tabir ediyorum arkadaşlarımla beraber. E, bir ekip işi. Biz gıda yardımından, yakacak yardımlarından, sağlık medikal yardımlarından, e, tıraş hizmetine kadar e, yaklaşık otuz kaleme yakın sosyal yardım, sosyal desteğimiz var. Biz bazı yardımları vatandaşlarımıza duyurmuyoruz. Çünkü hassas olduğumuz noktalar var. Bazen de duyurma ihtiyacımız var. Çünkü insanlara yardımlaşma ile ilgili duygu dinç tutmamız gerekiyor. E, biz bu şekilde değerlendiriyoruz. Çünkü yardımlaşma duygusu e, olmadığı takdirde biz ne yapsak bir yere kadar e, yapabiliriz. Elimizden geldiği zaman kamu gücünü sonuna kadar kullanıyoruz ama vatandaşlar anlamında da biz yardımlaşmayı dinç tutmamız gerekiyor. E, bize geliyor, işte arabası vardı, işte arsası vardı. E, ben ne söylüyorum? Biz e, onun tanıdığı, bunun tanıdığı, oğlu ayrıştırmadan ihtiyaçlı kimse ona ulaşmaya çalışıyoruz. Bu süreçte de beyanlı dilekçelerini alıyoruz. Beyanlı dilekçeleri İçişleri Bakanlığımızın sosyal yardım modülü var. Buradan sorguluyoruz. Kişinin üstüne kayıtlı arsa, araç, e, maaş, almış olduğu diğer sosyal yardımlar hepsini sorgulayabiliyoruz. Evet, bazen şüphelendiğimiz noktalar oluyor. Onu da mahalle bazında e, hane ziyaretlerimizi, işin uzman arkadaşlarımız gidiyorlar. Haneleri tek tek ziyaret ediyorlar. Hanenin durumu nedir, kira durumu nedir, kişinin üstünde başka kayıtlı, bizden sakladığı başka bir unsur var mı diye titizlikle araştırıyoruz. Bu araştırma sonucunda gerçekten ihtiyaç durumu varsa e, siz takibe işliyoruz ve yardımları sürekli hale e, getirmeye çalışıyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.